Burada Konya tanıtım günlerini ilk defa yapıyoruz. Tabii yedinci olduğunu Kemal Başkanımız söyledi. Yedi keredir İstanbul'umuzda yapıyoruz ama havalimanında ilk defa yapıyoruz ve kendimizin artık planladığı, tasarladığı şekliyle Konya'mıza yakışacak haliyle yapıyoruz. Ee, bu sürece de gerçekten kendisi yetişemedi. Sayın Cumhurbaşkanımızı uğurluyorlar. Birazdan inşallah gelecekler. İstanbul Valimizi, o da hemşerimiz Ali Yerlikaya, o da gerçekten çok önemli katkılar sundular. Konya Büyükşehir Belediye'mizle birlikte burada hem ilçe belediyelerimiz hem sivil toplum örgütlerimiz hep birlikte Konya'mızı, Konya'mızın coşkusunu yaşama fırsatını İstanbullu hemşehrilerimize vermiş oldular. Ben konuşmama başlamadan önce emekleri geçen tüm kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Hepsi burada Konya'mızı, Konya'mızın tarihini, kültürünü, medeniyetini inşallah üç gün boyunca tanıtma fırsatı verdikleri için. Kıymetli valim, değerli Genel Başkan Yardımcım, milletvekillerimiz, yine burada Büyükşehir Belediye Başkanım, Cumhurbaşkanımızın Başdanışmanı Mustafa Akiş vekilimiz buradalar. Yine kendisi Konyalı, Rizeli değil. Ama her yerde söyleme onu. Ee, Rizeli ama gerçekten gönülden Konyalı Zeytinburnu Belediye Başkanımız, kardeşimiz Ömer Arısoy buradalar. Ee, yine Konsiyat Başkanımız, burada ilçe belediye başkanlarımız, Milliyetçi Hareket Partimizin kıymetli il başkanı, o da her yere gittiğinde Konya'yı arıyor. Bırak, niye arıyorsun Konya'yı? Şimdi oranın tandırını, böreğini, etli ekmeğini çok sevdiği için kendisi onu yemeden duramıyor. Ee, ve kıymetli hemşehrilerim, sizlerin şahsında Konya'mızın tüm ilçelerini, sokaklarını, köylerini, mahallelerini sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tüm hemşehrilerimi gönül sevgiyi bulmuşsa kuru dal bile çiçek açar diyen Hazreti Mevlana'nın muhabbetiyle kucaklıyorum. Hepiniz bu özel güne İstanbul'a, İstanbul'daki Konya günlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Bugün Konya'mız mutfağından müziğine, gelenek sanatlarından yine buradaki doğal güzelliklere, Konya'mızdaki binlerle, binlerce yıllık medeniyet tecrübesiyle Konya günlerini ziyaret eden her bir misafirimize, İstanbullu hemşehrilerimize hoş geldin diyecek ve burada Konya'mızı gönül hanesinde inşallah ağırlayacak. Ben böylesi güzel bir organizasyonda Konya'yı İstanbul'a taşıyan, başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay kardeşime, yine bu manada burada emeği geçen ilçe belediye başkanlarımız, gerek Meram, Selçuklu, Karatay, diğer yirmi yedi ilçemiz olmak üzere tüm ilçe başkanlarımıza, e, emeği geçen tüm kardeşlerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Kıymetli hemşerilerim, Gönül Dağı dizisini biliyorsunuz, birçoğunuz izliyor. Fırsat buldukça biz de takip etmeye gayret gösteriyoruz. Oradaki mucit Taner'imizi de herkes biliyor. Bir bölümünde memleketi tarif ederken kendisi diyor ki, insan, insanın toprakla arasında bir bağ vardır. İnsanın dağdaki taşla, ovadaki çalıyla arasında bir bağ vardır. İnsanın doğduğu suyunda yıkandığı, nefesini aldığı, düştüğü, kalktığı, dizlerini kanattığı yerle arasında bir bağ vardır ve bu yerin adına memleket derler. Herkesin memleketi kendisine güzel gelirmiş, hoş gelirmiş. Konya'mızda bizim memleketimiz, göz bebeğimiz ve gururla gittiğimiz her yerde de Selçuklu payitahtı şehrimizi anlatıyoruz ve şehrimizin tarihiyle, büyüklerimizle, değerlerimizle övünüyoruz. Ve bugün burada işte Meram'dan Karatay'a, Selçuklu'dan Ereğli'ye, Beyşehir'den Akşehir'e, Seydişehir'den Karapınar'a, Konya'mızın dört bir yanından gelen misafirlerimizle, hemşerilerimizle birlikteyiz. İnşallah burada yeni dostluklar kuracağız ve kardeşliklerimizi pekiştirmeye devam edeceğiz. Bu güzel kardeşliğiniz için Allah her birinizden razı olsun diyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah Kasım ayında Büyükşehir Belediye Başkanımız Yine tanıtım günlerimizi bu sefer de İzmir'imizde, İzmir'deki kardeşlerimizle, derneklerimizle birlikte yapacak ve ve hep söyledik biz, bir ayağımız Konya'da, diğer ayağımız da seksen ilimizde gezmek suretiyle tüm Türkiye'yi karış karış gezeceğiz. Memleketimizi anlatacağız, Cumhurbaşkanımızı anlatacağız ve Konyalılar olarak vefa nedir, destek nedir, dünya liderinin arkasında durmak nedir, tüm Türkiye'ne inşallah tüm cihana göstereceğiz. Ve yirmi yıl olduğu gibi bundan sonraki yirmi yıllarda da hep liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın arkasında durmaya da Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Kıymetli hemşerilerim, bu yıl Haziran ayında tabii Konya'mızda birçok etkinlikler yaptık ama Konya Bilim Festivali yapıldı ve Konya'dan Türkiye'nin farklı yerlerinden iki yüz seksen bir bin bilim meraklısına bu organizasyon ev sahipliği yaptı. Yine İslami dayanışma oyunları ve yine saygıdeğer hanımefendinin teşrifleriyle gerçekleştirdiğimiz Gastrofest Konya'ya da yine bir milyona yakın kardeşimiz Konya'mızı geldi, ziyaret etti. Tabii bu organizasyonların her biri pek çok değerimizin, markamızın tanıtımına çok büyük katkı sağlıyor. Tabii burada bizim hedefimiz neydi? Konya'mızı üretimiyle, sanayisiyle, tarımıyla, turizmiyle hem ülkemizin, hem bölgemizin, hem dünyanın önde gelen şehirlerinden biri haline getirmekti. Ve bu amaç doğrultusunda hep birlikte çalışıyoruz. Valimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla birlikte ve Konya'nın en büyük markalarından birisi de hiç şüphesiz ki Konyaspor'umuz, Anadolu Kartallarımız. Onlar da büyük bir başarıyla Konya'mızı temsil ediyor, bizleri gururlandırıyor. Bu anlamda başta Konyaspor Başkanımız Fatih Özgökçen olmak üzere teknik direktörümüz İlhan Palut'a, yine teknik heyetimize, tüm sporcularımıza, tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, ne güzel söyler Konyalı Aşık Şemi, aşkla, şevkle kurulmuştur Konya'nın binaları. Bu sebeple cennettir Konya'nın havası. Bugüne kadar işte Konya'nın örnek bir şehir olması için biz canla başla çalıştık. Bundan yaklaşık üç saat önce de yedi ilçemizin doğalgazının iki bin yirmi üç yılında getirileceğini Konya'mıza müjdeledik ve yine hep birlikteydik. Burada belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle birlikte bu coşkuyu, bu heyecanı yaşadık. Bugüne kadar sosyal konuttan kentsel dönüşümüne, millet bahçelerinden tarihi şehir meydanlarının dönüşümüne, yeni sanayi sitelerinden yine çevre yatırımlarımıza kadar tüm Türkiye'de dev projeleri Konya'dan aldığımız güçle, Konya modeli şehircilikten aldığımız ilhamla bir bir hayata geçirdik ve Konya'mızın da her karışını, ecdadımızın izini takip ederek imar ediyoruz, ihya ediyoruz, inşa ediyoruz ve iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına hazırladığımız Konya'mızı ziyaret eden misafirlerimiz yenilenmiş çehresiyle bugünle yarının kucaklaştığı bir Konya'yla karşılaşıyor. Bilmiyorum burada yaşayan hemşehrilerimiz son zamanlarda Konya'ya gittiler mi? Eğer Konya'ya gittilerse Konya'nın tarihinin, kültürünün, binalarının, yeşil alanlarının değiştiğini net bir şekilde görmüşlerdir. İşte Selçuklu mirası, bin yıllık mirasımız Alaaddin Caddesi'nde yürüyen hemşehrilerimiz o eski karmaşık görüntünün artık ortadan kalktığını görmektedirler. Yine Mevlana Meydanı'nda Selimiye Camimizden çıkan kardeşlerimiz, Mevlana Müzesi'ni yine ziyaret eden hemşehrilerimiz, adım başı bizleri selamlayan Selçuklu ve Osmanlı eserlerini, esnafımızın ekmek kapısı olan tarihi çarşıyı yepyeni haliyle artık buluyorlar. Tabii yine oradan gittiğinizde işte Kapı Camii ve etrafında, arastalarımızda, çarşılarımızda yenileme projelerimizi inşallah tüm Konya'da bin yıllık mirasları gün yüzüne çıkarmak anlayışıyla çalışmalarımızı burada milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, valimizle birlikte yürütüyoruz ki istiyoruz Konya'mız daha güzel olsun, daha üreten şehir olsun. Anıta doğru gidersen eğer orada çocuklarımızın neşeyle koştuğu kocaman ağaçlar içerisinde, gölgesinde serinlediği, çiçeklerin o mis kokusu içerisinde içlerine çektikleri kuş cıvıltılarının, su yine seslerinin olduğu Ve camisinden Kur'an seslerinin dinlendiği bir millet bahçesiyle karşılaşıyor. Onu da Ekim'in başında açıyoruz ve burada kardeşlerimiz, çocuklarımız, kadınlarımız, amcalarımız, teyzelerimiz, yediden yetmişe tüm Konyalılarımız inşallah vakit geçirecekler. Tabii sadece merkezde değil, Konya'mızın otuz bir ilçesinin tamamında yeşil alanları, oyun alanları, camileriyle, okullarıyla Selçuklu mimarisinden ilham alarak inşa ettiğimiz sosyal konutta yaşayan kardeşlerimiz Konya'da güvenle, huzurla yaşamanın, yuva sahibi olmanın da tadını inşallah hiçbir zaman unutmayacaklar. Sizler de gittiğinizde Beyşehir'de gölümüzün tertemiz haline geldiğini, Akşehir'e gittiğinde yine buradaki kardeşlerimiz, misafirlerimiz tarihi evlerimizin aslına uygun bir şekilde restore edildiğini, o sokakların yenilendiğini ve tarihi değerlerin gün yüzüne çıkarıldığını göreceksiniz. Tabii durmayacağız. Konya'mız yeni sosyal konutlarla, millet bahçeleriyle, çevre yatırımlarıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla, doğalgazıyla, ekonomi ve istihdamı daha güçlü Türkiye'nin inşallah parlayan yıldızı olacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde toplamda biliyorsunuz açıkladık. Sosyal konut projemizi beğendiniz mi? Teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz burada beş yüz bin sosyal konutu Sayın Cumhurbaşkanımız müjdeledi. Arsayısıyla, işyerleriyle birlikte sekiz yüz bin bağımsız birimin çalışmalarını başlattık. Dün itibariyle de Sayın Cumhurbaşkanımız bizlere altyapısı tamamlanarak milletimize sunduğumuz arsa sayısını bir milyona çıkarma talimatı verdiler. İnşallah hızlı bir şekilde TOKİ'mizle, Milli Emlak Genel Müdürlüğümüzle, belediyelerimizle, bakanlıklarımızla birlikte yoğun mesaimizi, arsalarımızı oluşturmak suretiyle harcayacağız ve müjdesini de aynı konutlarda, iş yerlerinde olduğu gibi Cumhurbaşkanımız milletimize verecekler. Bu kapsamda da Konya'mızda biliyorsunuz yedi bin altı yüz elli beş konut projesi yapıyoruz ve bunun yanında da hani diyoruz ya istihdamı da artacak, ekonomisi güçlenecek. Burada iş yerini açmak isteyen kardeşlerimize Konya'nın merkezinde beş yüz tane de sanayi iş yeri kazandırıyoruz. Burada ustalık belgesi olan kardeşlerimiz inşallah o şartlara uyan kardeşlerimiz başvuracaklar ve kura sistemiyle hem sosyal konutlarımızdan hem de iş yerlerimizden istifade edecekler. Bunun yanında bir de vatandaşlarımız, hemşerilerimiz kendi konutlarını yapsın istiyoruz. Gerek müstakil, gerek müşterek parseller oluşturduk ve bu parsellerde de Konya'mıza tam on bir bin üç yüz doksan konutluk ev yapmaya hazır arsamızı da ilk etapta hemşerilerimizin hizmetine sunuyoruz. Konya'da bugün itibariyle değerli hemşerilerin başvuru sayısı yüz yirmi bin olmuştur. Bu, bu projenin, bu projenin gençlerimizce, vatandaşlarımızca, emekli kardeşlerimiz, engelli kardeşlerimizce kabullendiğinin net bir şekilde göstergesidir. Bu proje, bu başvuru sayısı Konya'mızın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Re-, Recep Tayyip Erdoğan'a olan güveninin, vefasının göstergesidir. İnşallah bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz ve yirmi beş Ekim'de de Konya'mızda da temel atmak suretiyle beş bin konutumuzun temellerini atacağız ve etaplar halinde vatandaşlarımıza söz verdiğimiz şekliyle konutlarımızı yapıp teslim edeceğiz. Bugüne kadar kıymetli hemşehrilerim, biz yirmi yıldır ne söz verdiysek o sözleri tuttuk. Yerel seçimde geldik, Konya'mızın otuz bir ilçesine gittik. Seçim sonrasında da gittik. Hiçbir zaman vatandaşımızı açta, açıkta çaresiz bırakmadık ve hep onlara daha iyisini, daha güzelini sunmanın gayreti içerisinde olduk. İnşallah bu projelerimizle birlikte Konya'mızın marka değerine katkı sağlayacak projelerimizi yapmaya devam edeceğiz. İstihdamımızı büyütüyoruz. Sıfır atık sanayi sitemizi anlatmadan geçemeyeceğim ki bu da Konya'mızın yıllardır heyecanla beklediği bir projeydi. iki bin altı yüz doksan bağımsız birimden oluşan sanayi sitemizde inşaatlarımız hızlı bir şekilde yükseliyor. İnşallah bu inşaatlarımız bittiği zaman da orada eski sanayi, Karatay Sanayi'ni oraya taşıyacağız ve Konya'mız sıfır atık sanayi sitesine kavuşmuş olacak. İnşallah burada esnafımız daha rahat, daha güvenli, daha temiz bir ortamda çalışma fırsatına erişmiş olacak. Elhamdülillah tabii biz birileri gibi kıymetli hemşerilerim, kurultay, nutuk, politika adamları değiliz. Biz milletine sevdalı, vatanının her şeyin üstünde gören, vatanının, milletinin o ihtiyaçlarını hep önceliklendiren bir neslin evlatlarıyız. Çünkü biz Konya'nın evladıyız. Çünkü Konya'mız hem bu cihanda hem de cennet vatanın her köşesinde inşallah bu projelerle birlikte istihdam oluşturacak, ekonomiye katkı sağlayacak, hanelere yeni gelirler girecek, aşımıza aş katacak yeni yuvalar, yeni işyerleri, yeni yaşam alanları armağan etmeye de devam edeceğiz. Genç kardeşlerimiz bu projelerden istifade edecekler ve girişimcilerimizin de bu manada önünü açacağız ve yanlarında bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da dimdik durmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Bir gün bir sohbet sırasında üstadımız Arif Nihat Asya'ya şöyle söylüyor. Diyor ki eğilir, bükülür, katlanır ve istenilen şekle kolayca sokulur bir cam keşfedilmiş derler. Ve Arif Nihat Asya'da biraz şaka, biraz da ciddi desenize eninde sonunda camı da kendimize benzettik demiş. İşte bizim açıkladığımız her projede milletin teveccühüne, desteğine rağmen eleştirenler bir bahane bulamayıp da sadece eleştirmek üzerine böyle hikayede anlatılan gibi, hikayede anlatılan o cam gibi eğilip bükülen kardeşlerimizi de bugün görüyoruz. Hakikati yalnızca yanıltma ve çarpıtma ile örtmeye çalışanlar aslında bir nevi bükülen camlar var. Allah'ın izniyle milletimizin destekleriyle, dualarıyla biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu muhalefete rağmen eğilip bükülmeyeceğiz. Tüm gücümüzle, tüm varlığımızla bu milletin istikbalini kurmaya devam edeceğiz. Hem ülkemizi hem de Konya'mızı her alanda destekleyeceğiz, geliştireceğiz ve Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçle birlikte daha da geliştireceğiz ve iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakımızı, Cumhurbaşkanımızı rekor bir oyla desteklemeye devam edeceğiz. Konya'nın vefası neymiş? Tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya işte kıymetli hemşerilerim Allah'ın izniyle göstermeye devam edecek ve ben de Konya'nın bir evladı olarak tüm kardeşlerimizin, minik yavrularımızın yenilenen çehresiyle, Sanayisiyle, millet bahçesiyle, konutlarıyla, kentsel dönüşümüyle, tarihi meydanlarıyla yenilenen yemyeşil Konya'mızı ve bu bahçelerimizi buradaki kardeşlerimizin, Türkiye'deki seksen dört milyon vatandaşımızın görmesini açıkçası çok arzu ediyorum ve inşallah Konya'mızı valimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Genel Başkan Yardımcımızla, milletvekillerimizle, ilçe belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla ve Cumhur İttifakımızla birlikte inşallah tarihte de ifade edildiği gibi Türk tarihinin en muhteşem şehri yapmak için canla, başla, azimle, kararlılıkla bu hizmetleri yapmaya devam edeceğiz diyorum ve bu toplantıyı, bu organizasyonu düzenleyen, bu güzelliğe vesile olan, emeği olan burada başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere İstanbul Valimize, Konya Valimize, ilçe belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize çok teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz ve bir süre daha kalmalarını istirham ediyoruz. Sayın Valimizi, Sayın Genel Başkan Yardımcımızı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanı Başdanışmanımızı, Sayın Milletvekillerimizi davet ediyoruz. Zeytinburnu Belediye Başkanımız ve Konsiyat Başkanımız da buyursunlar. Organizasyonumuzdaki katkıları için teşekkür ediyoruz. İlçe belediye başkanlarımızı da davet ediyoruz. Ve Konya Spor Başkanımız da buyursunlar efendim. Değerli misafirler, Sayın Bakanımızın ve değerli protokolümüzün katılımlarıyla ve teşrifleriyle İstanbul'da Konya günlerimizin açılışı kurdele kesilmek suretiyle gerçekleşecek. Payitaht şehrimiz Konya'mızın damak tadıyla, değerleriyle, tarihi ve doğal güzellikleriyle tanıtılacağı bu anlamlı, bu güzel günlerimize, güzel günlerimize tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Sayın Bakanımız kurdele kes, kestikten sonra alanımızın içerisinde fuar alanımızdaki standlarımızı da gezecekler. Ve açılışımız da Sayın Bakanımızın teşrifleriyle gerçekleşiyor. Arz ederim Sayın Bakanım.
Evet.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbel alemin, bugün açılışını yaptığımız Konya tanıtım günlerimizi hayırlara vesile eyle. Burada emeği geçen tüm başkanlarımıza, tüm yöneticilerimize sen büyük zaferler, büyük büyük mutluluklar ver. Ya Rabbel Alemin, Konya'da, Konya'mıza, Konya ve İstanbullulara huzur ve mutluluklar ver. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ve Sayın Bakanımızın işaretleriyle Konya Tanıtım Günlerimizin açılışı gerçekleşecek. Arz ederim Sayın Bakanım.
Evet, İnşallah bu organizasyonları her yıl yine düzenli bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Konya'mızı, Konya'mızın güzelliklerini, insanını, vefasını, tarihini, kültürünü tüm Türkiye'ye yaymaya devam edeceğiz diyorum. Ve hep birlikte buyurun. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, değerli hemşehrilerimiz, İstanbul'da Konya günlerimizin açılışı Sayın Bakanımız ve değerli protokolümüzün teşrifleriyle gerçekleşti. Tüm misafirlerimize katılım sağlayan tüm hemşehrilerimize teşekkür eder, hayırlı günler dileriz.